Selamlar, ben Çetin. Bugün sizlere bu Madisynn karakteri ile ilgili bir teorimi sizlerle paylaşacağım. Normalde biliyorsunuz teori videolarını pek sevmem. Ama bunu sizlere anlatmak hem çok zevkli olacak hem de eğlenceli olacak. Neyse, fazla uzatmadan kim bu Madisynn, sizlere bununla ilgili teorimi paylaşayım. Kanalın %90 kesiminin abone olmadığını görüyorum. Sizlere her gün olabildiğince yeni ve güzel içerikler çıkarıyorum. Siz de abone olursanız ve video hoşunuza giderse hem beğenip hem de arkadaşlarınızla paylaşırsanız, en son olarak bildirimleri açarsanız sayfamın büyümesini sağlarsınız ve bu da beni çok mutlu eder. Hadi videoya başlayalım. She-Hulk dizisinin yeni bölümüne 2 gün kaldı. 2 gün sonra Titania ve She-Hulk arasında geçen kavgayı izleyeceğiz. Ve galiba Daredevil'da görebiliriz. Ama Daredevil'ı 6. bölümde de görebiliriz. Yani kesin bir şey yok. Ama bence 5. bölümde görürüz. Çok fazla tahmin yürütüm. Kesin bir karar kılacağım. Bence 5. bölümde kesinlikle Daredevil'ı göreceğiz. Şimdi gelelim kim bu Madisynn, amacı ne ve niye her zaman karşımıza bu kadar fazla çıkıyor? Benim bu konu hakkında küçük bir teorim var. Hatırlıyorsanız Madisynn Wong'un yanına bir kalp ile gelmişti ve kalbi yere attı. Yani Wong'un evine atıyordu kalbi. Bu Wong ya çok salak ya da bu şeytan ile anlaşma işini araştırıyordur. Çünkü senin evine bir kadın geliyor ve şeytan ile anlaşma yaptığını söylüyor. Sen de kim yaptı diyorsun. Jack isminde biri diyor sana. Sonra seni portala kim soktu diye tekrar sen soruyorsun. Kız da sana Donny Blaze yaptı diyor. Tamam, bu adamın peşine düşmen gayet normal. Ama iş bittikten sonra, yani Donny Blaze'den öç aldıktan sonra Madisynn ile Soprano izleyeceğini gitti kimmiş bu şeytan onu araştır. Yanında şeytan ile anlaşmış bir kadın var. En son bu tür kara büyülerle ilgilenen insanın başına ne geldiğini senin hatırlaman lazım. Kamar-Taj'ın içinden geçmişti, hatırlatırım. Yani Scarlet Witch'in kim olduğunu da tekrar tekrar söylememe gerek yok herhalde. Neyse, hadi diyelim Wong bunların hepsinin farkında. O şekilde algılayalım bu olayı. Marvel çizgi romanlardan bizlere gönderme yapmaya bayılıyor. Bu olayda bir gönderme yok ama benim bir tahminim var. Bu kadının kendine özel posterinin olduğunu biliyoruz. Bu da demek ki kadın sadece bir bölümde yer almayacak. Biz bu kadını göreceğiz ilerleyen sahnelerde, bölümlerde. Hatta Madisynn ve Titania kamera arkası sahnelerinde birlikte duruyorlardı. Şimdi başka bir şeye geçeceğim. Mephisto'nun kızına. Biliyorum Mephisto teorisi beni de çok yıldırdı, çok bıktırdı ama buna değinmeden geçmek istemiyorum. Çizgi romanda bir şeyler söyleyeceğim. Spoiler olur mu bilemem ama yine de kendinizi hazırlayın. Mephisto'nun kızının ismi Mephista ama kendisine Jezebel diyor. Bu kadın şeytan güçlerine sahip bir şeytan. Annesi insan, babası da Mephisto zaten. Şimdi bu kadın ile Madisynn'ın ne alakası var? Yani benim teorim ne yönde? Bu kadın çizgi romanda Strange'e romantik anlamda bir ilgisi vardı. Dizide bunu değiştirip Wong yapabilirler. Ve kadın baya baya Wong'a abayı yakmış. Yani onunla fazlaca ilgileniyor. Bunun iki açıklaması olabilir. Ya cidden Wong'u seviyor ya da bu kadında bir şeyler var. Üstelik posterine bakarsanız şarap içiyor ve bu şarabın rengi kırmızı. Yani kan olma ihtimali çok yüksek. Yüz ifadesine de bakarsanız hiç de masum durmuyor. Yani en azından dizide gördüğümüz kadar saf durmuyor desem daha mantıklı olur. Bu kadının Mephista yani Jezebel olma olasılığı bence çok yüksek. Baştan beri bu kadın bana normal gibi gelmiyor. Yani benim teorim bu yönde. İleride ne olacağını göreceğiz. Kadının sadece Wong ile uğraşmak için uğraşıyor da olabilir. Ama ben pek ihtimal vermiyorum. Bunu izleyip göreceğiz tabii ki ilerleyen bölümlerde. Neyse, benim teorim bu yönde. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gününüz güzel geçsin.
Blue Curacao.
No. What's blue carousel?
I don't know, it's blue. Manhattan.
Yep, Manhattan had it.
Sloe gin fizz.